Dım dım dım. Dım dım dım. Dım dım. Herkese merhaba. Evet, gördüğünüz gibi arkamda şu anda evimde olmayan hiçbir arka plan ve bir tane kaplan fotoğrafı var.
Görünüyor.
Evet. Bugün arkadaşlar bir tane de Blue Şeytan dış, dış sesim var.
Blue şeytanımız var.
Evet, dış sesim.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim mi?
Ne? This is Blue şeytan, okay.
Tamam. Neyse. Şimdi onun yüzü gözükmeyecek tabi. Burada bir tane, yani size bugün tatil evimi göstereceğim. Tatildeyim dediğim gibi. Burada bir tane markayı göstermeyeyim, şöyle elimle kapatayım. Bir tane televizyon var. Evet, burası
Ee, ne markasıymış? Yok yok yok.
yok yok dur, senin senin şey, neyse.
Tamam tamam.
Masayı göstermeyeyim, dediğim gibi çantalar, klimalar, böyle şeyler.
Her yer çıktı.
Evet. Burada gördüğünüz gibi artık sular bilmem neler. Masayı size şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi inanılmaz dağınık her yer.
Orada benim e, şeyim var. Onun adı Husky.
iPad'im.
Husky o.
He evet, göstereyim.
Hayır <laughs> yeter yeter.
Tamam.
Yeter sokakta son.
Neyse tamam. Gördüğünüz gibi her yer tam tahta. Tahta bir kulübenin içindeyiz. Ve içeri dışarısı or- orman arkadaşlar. Yani full ormanın içindeyiz şu anda. Arkadaşlar şimdi bir dakika şuraların bir...
Burayı göstermeyeceksin değil mi?
Yok, orayı göstermeyeceğim. Orası bizim şeyimiz.
Orası gizli yer.
Yani arkadaşlar evet, gör, gördüğünüz gibi buralar yine tahtadan bir yatak odası dediğim gibi. Yani şimdi ben bayağı video iki dakika olmuş. iki dakikadan hiçbir şey olmaz. Tamam evet. Bu arkadaşlar bu odayı size göstermiyorum. Burası tuvalet. Söylemesi bile aslında pek hoş değil.
Tiksiniyorum bak. Üzerine çiziyorum. Tiksiniyorum.
Tamam bakın burası gördüğünüz gibi yine bavullar bilmem neler. Yani gördüğünüz gibi burada yine kıyafetler asılı işte. Neyse bildiğiniz yine benim kalacağım oda. Evet burası zaten tuvaletti dediğim gibi. Yani şimdi her yeri de göstersek bu tuvaletin ışığıymış. Bir dakika. Şuradan bu oda bayağı karanlık. Kar karanlıktan hiç hoşlanmam. Sen şey yapabilirsen.
Evet. <laughs> Tamam anladım.
Arkadaşlar ikinci bir yatak odası. Kim yatacak bilmiyorum.
This is e, boys. Bana özel.
Tamam.
Bizim dadı, sonra üçüncü dadı, dördüncü dadı.
Yani dediğim gibi bu kadar yani bir benim odam, bir tuvalet, iki tane oda gösterdim. Yatak odası.
Bizim.
Bir de zaten burası salon, en çok vakit geçirilen yer. Bir de dışarısı orman zaten.
Ee, gel şuraya göstereyim de milletin
O yok, orayı göstermeyelim. Yine cam var ama dışarıda yer var. Yani dediğim gibi zaten burası bir otel. Yani hatta şimdi burada da kısa bir konuşma yapayım.
Ya hala şey gelmedi. Nam nam.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi devam edebilirim. Şimdi bu otelle alakalı konuşma yapıyorsam yani başlangıç tarihini bilmiyorum.
Nasıl, ne başlangıcı?
Ne bileyim, kurulduğu zamanı bilmiyorum. Yani bin dokuz yüz müdür, iki bin kaç mıdır?
Tamam tamam.
Neyse tamam. Ee, bu oteldeyiz dediğim gibi Lifeport. Şimdi reklamını da yapmış gibi olmasın da. Neyse yani bu otel bildiğiniz gibi bir orman. Yani bildiğiniz gibi bu otel bir o bildiğiniz gibi bil, bir orman işte, bu otel bir orman.
Kameraya bak, bana değil. O orman. <laughs>
Zaten dediğim gibi bir tane tahtadan kulübenin içindeyiz.
Gelirseniz bizi buluruz diyeceğim ama geç olur. Biz yarın sabah yoldayız.
Bu video gidiyoruz, evet. Burada dediğim gibi
Sapanca'ya. Siz görürsünüz.
tahta bir kulübe ve aynı zamanda da bir ormanın içi. Bir tane havuzu var. Bahçesi var. Ka- Bebek havuzu da var.
Bebek havuzu var.
Kapalı havuzu var.
Ee, spor alanı var.
Odalar var bir de dediğim gibi tahtadan. Bir de voleybol.
Bazılarında salıncak var, bazılarında hiçbir şey.
Bir de voleybol yeri. Bir de voleybol yeri var. Park var. Salıncaklar çok deli ama salıncak gelirseniz salıncaklara binerken dikkatli olun.
Çok dengesiz. <laughs> Odunun içine oturuyorsunuz yani.
Çok dengesiz. Yine odunun içine oturuyorsunuz. Ne odun aşkı varsa. Neyse işte bir tane park var. Havuzu var. Bebek havuzu, bahçesi. Ya kahvaltıda çok fazla kedi geliyor.
Ama ben hepsini ben böyle.
Evet, bu canım kız zaten internetten araştırırsınız. Hafif böyle bir şey vardı.
Lifeport. Belki fotoğraf çekelim.
Lifeport. Neyse, adını yazıyorum.
Lifeport.
Ya şuraya ya buraya. Buraya yazıyorum. Ya da yok, buraya yazayım. Hadi buraya yazayım. Tamam. Burada bulabilirsiniz adını.
Bir tanesi karar ver.
Aşağıda linkini koyuyorum. Oradan gidip bakabilirsiniz. Belki de eğer koymadıysam demek ki bir internet sitesi yok. Neyse tamam. Zaten Gebze'de bir yer. Biz de İstanbul'dayız. Neyse bu videodan mutlu sizleri bir çok izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video altı dakika oldu. İzlediğim, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın ve bay bay. Son olarak şunu söyleyeyim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürleri.
İzlediğin bak sen.
Bak.
Sen izleyen sen.
Bak bir dakika. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kelimesini çok zor söylüyorum ben. Neyse görüşürüz.
İzleyeniniz için çok teşekkür ederim.
Bay bay.